Efendim kortejimize güçlü bir alkış istirham ediyoruz. Çok güzeller. Efendim Sayın Kaymakamımız ve Sayın Belediye Başkanımız, İlçe Jandarma Komutanımız, kıymetli protokol üyelerimiz alanımızı teşrif ettiler. Hoş geldiniz diyoruz. Efendim hemen sahnemizin sağ tarafında bulunan kıymetli dostlarımızı da öğrencilerimizi de alanımızın içerisine davet ediyoruz. Hemen çadırımızın iç tarafına gelebilirler. Var olan güzelliğimize farklı bir güzellik katarlar diye ümit ediyoruz. Bir yandan da kortejimiz senkronize olmuş bir şekliyle gösterilerini yapıyorlar. Bir kez daha kendilerine çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın İlçe Başkanım, çok kıymetli protokol üyelerimiz, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, yarınlarımızın aydınlığı olan kıymetli genç kardeşlerimiz, Karaburun mahallemizin kıymetli sakinleri, değerli hemşehrilerimiz, Arnavutköy Belediye'mizin düzenlemiş olduğu Uluslararası Mavi Bayrak Çevre Ödül Törenimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten ecdad inerek öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Efendim şimdi de başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve aziz şehitlerimiz anısına sizleri saygı duruşuna ve akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Efendim bir kez daha aziz şehitlerimizi rahmet ve minnetle yad ediyoruz. Kıymetli dostlar, değerli misafirler, bugün yeşilin, doğanın, mavinin kenti olan Arnavutköy'ümüzde sizlerle birlikte kıymetli bir ödül töreninde buluşmuş bulunmaktayız. Değerli dostlar, bugün Arnavutköy'ümüzde ilklerin adımı olan ve proje noktasında insanların daha da yaşanabilir bir Arnavutköy'de var olması adına gece gündüz çalışan çok kıymetli bir ekibimiz var. Çok kıymetli bir belediye başkanımız var. Bugün ise farklı bir alanda, farklı bir konsepte yine yeşili ve doğayı, maviyi koruyan Mavi Bayrak Ödül Töreni'nde sizlerle birlikteyiz. Bu anlamlı günde sizlere hitaben konuşmalarını yapmak üzere Türçev'den kıymetli bir büyüğümüzü arz edeceğim. Mehmet Sait Bey'i konuşmalarını yapmak üzere huzurlarınıza davet ediyorum. Lütfen buyursunlar.
Herkese öncelikle geldiği için, teşrifleri için ayrıca teşekkür ederim. Sayın protokol üyeleri, Sayın Belediye Başkanımız, Sayın Kaymakamımız. Bugün burada Arnavutköy Belediyesi olarak ve değerli ekip üyeleri için herkese ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Ben Türkiye Çevre Eğitim Vakfı'ndan Mehmet Sait Korkmaz, denetim sorumlusuyum. Bugün burada Karaburun sahilimize Mavi Bayrak Ödülünü vermek için toplanmış bulunmaktayız. Mavi Bayrak Ödülü 33 kriterden oluşmakta olup her bir kriterin eksiksiz uygulanması sonucu verilen bir çevre ödülüdür. 4 ana kategoriden oluşur. Yüzme suyu kalitesi, çevre yönetimi, can güvenliği ve hizmetler ve çevre eğitim etkinlikleri olarak adlandırılır. Bu konuda da önemli olan çevre eğitim etkinlikleri.
<coughs> kapsamında bu belediyemizin de yapmış olduğu bu çalışmalar çerçevesinde bugüne kadar gelmiş olduğumuz noktada baktığımız zaman aslında bu güzel sahillerimizi bu güzel çevre ödülüyle de taçlandırmış bulunuyoruz. Şimdiden herkese katılan bütün misafirlerimize, bütün protokollerimize ayrı ayrı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bu mavi bayrak alınması çok zor ama kaybedilmesi çok kolay bir ödül olmakla birlikte bugüne kadar yapılmış olan çalışmaların bir göstergesidir. Bu yapılan çalışmaları el birliğiyle yalnızca sadece değerli belediyemizin çalışmalarıyla değil, halkımızın da bu güzel sahillerimizi korumasıyla, bu güzellikte, bu temizlikte, bu düzgünlükte korumasıyla devamlı kalacaktır diye düşünüyorum. Herkese tekrardan çok teşekkür ediyorum.
Efendim, Türçev yetkilimiz Sayın Mehmet Sait Korkmaz Beyefendi'ye bu anlamlı ifadelerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli dostlar, değerli misafirler, bugün Arnavutköy'ümüzde gelişimin ve değişimin öncüsü olmuş Arnavutköy Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Candaroğlu Beyefendi sizlere hitaben konuşmalarını yapmak üzere kürsü teşriflerini arz ediyorum.
Çok kıymetli kaymakamım, değerli ilçe başkanım, kıymetli ilçe jandarma komutanım, ilçe milli eğitim müdürüm, değerli muhtarlarımız, çok kıymetli kıyı emniyetimizin amirleri, değerli Arnavutköy Sahil Güvenlik Komutanım, kıymetli Türkiye Çevre Eğitim Vakfımızın değerli gönüllüleri, yöneticileri, çok kıymetli dostlarım, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar. Öncelikle bu güzel sabahta her birinizi hasretle, muhabbetle, saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün burada siz kıymetli hemşehrilerimizle birlikte Karaburun plajımızın almış olduğu uluslararası bir ödül olan Mavi Bayrak ödülünü, Mavi Bayrağı gönüllere çekmek için sizlerle birlikte buluşmuş bulunuyoruz. Tabii bu haklı gururumuzu her birinizle paylaşarak sözlerime başlamak istiyorum. Mavi Bayrak dünya çapında güvenilirliğiyle bilinen, çevre dostu plajlara verilen Uluslararası Çevre Eğitim Vakfı tarafından verilen çok kıymetli bir ödüldür.
Deniz suyunun temizliğinden plajın güvenliğine, çevre eğitiminden geri dönüşüm ve bunun gibi sürdürülebilir bir çevre anlayışıyla birlikte bu süreci devam ettirerek birçok kriteri de arasında barındıran mavi bayrağımız hamdolsun bugün Karaburun sahilimizde dalgalanacak. Karaburun plajımız bu kriterlerin az önce kıymetli müdürümüzün de sarf ettiği gibi 33 adet kriterimizin tamamını sağlayarak mavi bayrağı elde etti. Ancak mavi bayrak sadece bir çevre ödülü değil kıymetli hemşehrilerim. Aynı zamanda Arnavutköy'ün turizm potansiyelinin de bir göstergesidir. Mavi bayrak sayesinde yerli ve yabancı misafirlerimiz artık Karaburun'da daha güvenli, daha gönül rahatlığıyla gelebilecek temiz bir deniz, güvenli bir plaj ve doğal bir ortamda denize girebilecekler. Kıymetli hemşehrilerim, bu ödülün arkasında elbette çok ciddi bir emek var. Sorumluluk ve denetim süreci var. Altyapıdan temizlik hizmetlerine, ekipman yatırımından çevre eğitimlerine kadar pek çok alanda yoğun bir çalışma yürüttük. Belediye ekiplerimiz büyük bir özveri ve titizlikle çalışarak bu başarıyı sizlerle birlikte elde ettiler ve imza attılar. Bu vesileyle emeği geçen tüm ekip arkadaşlarımıza, temizlik personelimize, çevre gönüllülerimize, iklim değişikliği ve sıfır atık müdürlüğümüze, tüm birimlerimize sorumluluğu üstlenen başta kıymetli Arnavutköylü hemşerilerimize şükranlarımı ve teşekkürlerimi sunuyorum. Değerli misafirler, bu ödülün yanı sıra yaz sezonuna girerken vatandaşlarımızın daha konforlu ve güvenli bir şekilde denize girebilmesi için çalışmalarımıza devam ettik ve etmekteyiz. Biliyorsunuz plajımıza can kurtaran ekiplerimiz, ekipmanımız şu anda da göründüğü gibi arkadaşlarımız hazır kıta bizi bekliyorlar. Hem güvenlik botlarımız hem jet skisiyle hamdolsun yaklaşık 10'a yakın, 14'e yakın, çok affedersiniz, güvenlik noktasıyla burada mesai saatlerimiz içerisinde, yani denize girilebilecek saatler içerisinde sizlerin güvenliği için hazır kıta bekliyor. Yine engelli vatandaşlarımız için özel tuvaletler, lavabolar, rampalar, geçiş yolları oluşturduk bu güzergahta.
Sahilde vatandaşımızın denize daha rahat girip çıkabilmesi için kumsal düzenleme ve sahil temizliği konusunda da çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bölgede huzurun korunması için turizm zabıta ekiplerimiz aktif olarak hem merkezlerinde hem de araçlarıyla birlikte sahayı çok ciddi bir şekilde sıklıkla denetliyorlar. Yakın zamanda çocuklarımız için hem aquapark alanımız hem de Arnavutköylü hemşerilerimiz için inşallah buradan müjdemiz de olsun, su sporları merkezimizde kazandırıyoruz. Yine yakın zamanda biliyorsunuz Karaburun'da meydan projemizi hayata geçirdik ve akabinde 3. etabında temel atma merasimini gerçekleştirdik. Tabii ki Karaburun'umuza kattığımız bu projeler her daim buradaki hizmeti verecek olan Arnavutköy Belediyesi'nin düşüncesinde onlara özel hazırladığı, kıymetli hemşerilerimize özel hazırladığı, yani Arnavutköylü, Karaburunlu hemşerilerimize hazırladığı projelerdir. İnşallah kazasız belasız bitirmeyi ve akabinde siz kıymetli hemşerilerimizin hizmetini açmayı Mevlam bizlere nasip eylesin. Kıymetli hemşerilerim, bu güzel tabloyu hep birlikte koruyacak, geliştirecek ve Karaburun'u İstanbul'un örnek plajlarından biri olarak yaşatmaya hep birlikte devam edeceğiz. 7'sinden 70'ini bugün bizlere destek olan eğitim kurumlarımıza, bizlere destek olan ailelere, velilerimize, bizlerle birlikte yol yürüyen siz kıymetli hemşerilerimize, değerli çalışma arkadaşlarıma ve tabii kıymetli kaymakamımıza, kamu kurumlarımıza çok ama çok teşekkür ediyorum. Her birinize katılımlarınız için tekraren şükranlarımı sunuyorum. Mavi bayrağımız Karaburun'umuza çok yakıştı. Hayırlı olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Efendim biz de belediye başkanımıza bu önemli katkılarından dolayı ve anlamlı ifadelerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli dostlar, değerli misafirler, şimdi de bu anlamlı günde sizlere hitaben konuşmalarını yapmak üzere Arnavutköy Kaymakamımız Sayın Mahmut Hersanlıoğlu Beyefendi huzurlarınıza davet ediyorum.
Saygıdeğer Belediye Başkanım, vakfımızın kıymetli temsilcisi, kıymetli mesai arkadaşlarımız, değerli konuklar, kıymetli öğrenciler. Bugün Arnavutköy'ümüz için çok özel bir gündeyiz. İstanbul'da 3 noktada olan bir mavi bayrak törenindeyiz. Aslında bu tören bizim çevreye ne kadar önem verdiğimizin de göstergesi olarak, Arnavutköy olarak bir nişane olarak değerlendiriyorum bunu. Bugün aslında iklim değişikliği günü aynı zamanda. Dünyanın iklimi değişiyor. Yaklaşık 5 yıl önce bizim ülkemizde de bir bakanlığın ismi değişti. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı. Artık dünyanın birçok yerinde susuzlukla alakalı bir problem yaşanacak. Ama biz Arnavutköy olarak İstanbul'un önemli su kaynaklarına ev sahipliği yapıyoruz. Zaman zaman meydana gelen yağmurlar değerlendirildiğinde Meteoroloji Bölge Müdürümüz diyor ki, Sayın Valim, Arnavutköy İstanbul'un sarnıcı. İstanbul'un yağış rejimi açısından çok önemli bir noktası. Dolayısıyla İstanbul'da iklim değişikliği, susuzluk düşünüldüğü zaman da Arnavutköy'ümüz önemli bir örnek teşkil ediyor. Dolayısıyla çocuklarımızın bu manada bilinçlendirilmesi, çevremizin korunması, doğanın korunması, denizin korunması, havanın korunması, toprağın korunması, suyun korunması çok önemli. Bugün burada öğrenci kardeşlerimizi görmek manasında da işin açıkçası çok mutluyum. Belediyemiz başta olmak üzere devletimizin bütün kurum ve kuruluşları vatandaşlarımızın Karaburun sahilinde güvenli bir şekilde hem sağlık hem asayiş noktasında hem kamu düzeni noktasında denize daha rahat girebilmesi, ailesiyle oturup kalkabilmesi manasında büyük çaba gösteriyorlar. 3. sezonumuzu yaşamış olacağız İstanbul'da bu manada kaymakam olarak. Her geçen gün Karaburun'un bu manada gelişmiş olmasından dolayı da gerçekten mutluluğumu ifade etmek istiyorum. Sayın Belediye Başkanıma, kıymetli mesai arkadaşlarına, jandarma komutanımıza, sahil güvenlik komutanımıza, zabıta müdürümüze teşekkür ediyorum. Çünkü burada el birliğiyle yapılan ve devlet mantığıyla yapılan her şey Arnavutköy'ü bir daha ileriye götüreceğini hepimiz pratiğimizde de biliyoruz, devlet tecrübemizde de biliyoruz. Ben bu manada katkısı olan herkese ayrıyeten teşekkür ediyorum. Buraya gelip bizleri dinleyenlere de ayrıyeten teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Biraz önce vakıf temsilcimizin söylediği gibi bu bayrağı almak aynı zamanda bu bayrağı ileri noktaya taşımak gibi de artık bir görevimiz olduğunu bilinmesini özellikle istirham ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Efendim, Sayın Kaymakamımıza bu veciz ifadelerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli protokol, değerli misafirler, şimdi Arnavutköy Belediye'mizin Gençlik Spor Kulübü'ne ait olan dalgıç gösterisiyle birlikte dalgıçımız birazdan denizimize girmiş olacak ve aynı anda denizimizin alt tarafında bulunan temizliğin de göstergesi olan video ile birlikte izlemiş olacağız. Bizlere denizaltının ne kadar berrak olduğuna dair gösterimi yapmış olacaklar. Bizler de bir yandan hemen Barkovizyon'dan izlemiş olacağız. Evet, buyursunlar. Efendim, bu gurur hepimizin. Kıymetli dostlar, şimdi bayrağımızı göndere çekeceğiz ama öncesinde bayrak teslim törenimiz var. Mehmet Sait Bey lütfen buyursunlar. Efendim, çok kıymetli belediye başkanımızı güçlü alkışlarınızla ve kaymakamımızla birlikte arz ediyorum. Lütfen buyursunlar. Mavi bayrak teslimi yapılacak ve sonrasında göndere çekeceğiz. Hemen ileride ileri dönüşüm sergimiz var. Birazdan oraları ziyaret etmiş olacağız. Efendim, Türçev yetkilimiz mavi bayrağımızı Sayın Kaymakamımıza ve belediye başkanımıza teslim ediyorlar. Güçlü alkışlarınızla. Efendim, bir kez daha teşekkür ediyoruz. Birazdan mavi bayrağımızı göndere çekeceğiz. Sayın Belediye Başkanım, arzu ederseniz protokolümüzle birlikte gün anısına bir fotoğraf çekimi yapalım. Akabinde de ileri dönüşüm sergimize geçeceğiz. Burada zaten programımız nihayete eriyor. Lütfen buyursunlar.
Başkanım çocuklarımızdan da gelebilirler, öyle değil mi? Evet, şu arkadaki çocuklarımız da gelebilirler. Yakışıklı ve güzel olanlar buyursunlar. Her biri birbirinden güzel. Bugün bizler için bu alana teşrif ettiler, geldiler, ziyaret ettiler. Efendim bir yandan bisiklet sürüşümüzü ve kortejimizi izlemiş olduk. Bu kıymetli çocuklarımız, geleceğimizin teminatı olan çocuklarımız. Evet, hazır mıyız? Peki, teşekkür ettik. Buyursunlar. Efendim bu güzel tablo için bir kez daha sizlerden güçlü alkış istirham edeceğiz. Kaymakamımıza, belediye başkanımıza, kıyı emniyet amirlerimize, sahil güvenlik amirlerimize, jandarma komutanımıza, Arnavutköy'ümüzün kıymetli protokol üyelerine yürekten teşekkür ediyoruz. Efendim şimdi ileri dönüşüm sergimizi Sayın Kaymakamımız, belediye başkanımız ve protokol üyelerimiz ziyaret edecekler.
Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin.
Merhaba.
Kolay gelsin. Nasılsınız?
Çok ihtiyacımız var şu anda. Bize göre yok mu ya? Ha?
Efendim Sayın Kaymakamımız, belediye başkanımız ve ilçe başkanımız, kıymetli protokol üyelerimiz sergi alanımızı ziyaret ediyorlar.
Her
Çevredeki dostlarımız da sergi alanımızı ziyaret edebilirler. İleri dönüşüm.
Hoş geldin.
emeğinize sağlık. Hepsi geri dönüşüm. Yani dönüştürüyorsunuz. Mesela bu kazak sökülmüş kazak. Sayın Valim. Bu da bir geri dönüşüm sayılır hocam. Kazağı sökmüşler. Sonra sökülmüş gerçekten. Çanta yapmış. Hediye ediyoruz.
Lütfen efendim.
Size hediye ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sayın Valim size hediye edelim.
Evet, Karaburun hatırası olarak alıyoruz.
Hepsi birbirinden harika.
Çok güzel olmuş. Elinize sağlık. Maşallah.
Kıymetli valimiz dedi ki kıyılardan
Hayırlı olsun.